Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. BMS Metal'in 21 ve 22 Nisan tarihlerinde gerçekleşen talep toplama işlemi tamamlandı. Halka arz ilişkin sonuçlara bakalım. Yatırımcı başına maksimum 55 veya 56 lot dağıtımı yapıldı. Maksimum kişi başına 980 TL'lik mal dağıtımı yapıldı arkadaşlar. Halka arz fiyatı 17 lira 50 kuruştu. Maksimum 56 lot dağıtımı yapıldığını düşündüğümüz zaman 980 TL'lik mal dağıtımı yapılmış oldu. Bu halka arzda dikkat çeken taraf yatırımcı sayısı azaldı. Dikkat çekici bir şekilde yatırımcı sayısı azaldı arkadaşlar. Yani internette şöyle bir söylenti var arkadaşlar. Tabii ki bu bir söylenti. Ne kadar doğru bilmiyorum ama BMS'nin iki tane hissesi var arkadaşlar. Şimdi bir tanesi zaten işlemdeydi. Bununla beraber iki tane BMS'nin şirketi var borsada. Yanlışlıkla diğer şirketi aldılar diye bir söylenti var arkadaşlar. Bir tanesi BMS Çelik, bir tanesi BMS Tel. Yanlışlıkla BMS Çelik'e talep girildiğine dair bir söylenti var internette. Ne kadar doğru bilmiyorum ama arkadaşlar gerçekten garip bir durum. Yani böyle bir durum olabilir. Çünkü yatırımcı sayısı birden azaldı arkadaşlar. BMS'nin bir tane şirketi BMS Çelik arkadaşlar. Bir tane şirketi de BMS Tel. İsimler gerçekten benziyor. Dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Yani yatırımcının gözünden kaçmış olabilir ama kesin değilim. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Neyse dostlar, bu durumu da böyle belirtmiş olduk. Başına gelen varsa yorumlarda belirtebilir. Konumuza geri dönelim. Kesin olmamakla birlikte ortalama 190 bin yatırımcı halka arza katıldı. Yatırımcı sayısının azalması iyi oldu. Umarım ilk günden satış olayı çözülür. Yani ilk günden satışlar gelmez umarım. Tavan serilerini yeniden yakalarsak halka arz sinerjisini devam ettirebiliriz arkadaşlar. Önümüzde de halka arz takviminde de güzel halka arzlar var zaten. Önemli olan bu halka arz sinerjisini kaybetmemek. Yatırımcısı için hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlı günler diliyorum.